Bursa Ticaret ve Sanayi Odası da on beş Temmuz şehitlerinin isimlerini ölümsüzleştirdi. Oda tarafından Yeniceabat'ta yaptırılan on beş Temmuz Şehitleri Anıtı törenle açıldı.
Bir gül bahçesine girercesine şehadete koşan milyonlarca vatan evladından biri olmakla hepimiz şerefyabız.
on beş Temmuz şehitleri Bursa Ticaret ve Sanayi Odası tarafından yaptırılan anıtta ölümsüzleştirildi.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odası olmak üzere.
on beş Temmuz Şehitler Anıtı'nı da tek bir özel mermer bloktan oluşturduk. Bu özel anıt şehitlerimizin büyük fedakarlığının gelecek kuşaklara bir ders gibi aktarabilmesinin sembolü olacaktır.
Tarih boyunca gerçekleştiği gibi. Evet, her zaman için bu büyük Türk milletinin cevabını en iyi şekilde verdiği bu saldırıda da aynı güzellikleri yaşadık. Ve bu millet boşuna büyük bir millet olmadığını gösterdi.
B T S O on beş Temmuz Şehitleri Mesleki Eğitim ve Öğretim Külliyesi'nde açılışı yapılan anıtta şehitlerin isimleri ve her şehit için bir adet seramik karanfil yer aldı.
on beş Temmuz herhangi bir tarih değildir. on beş Temmuz ülkemizin korunduğu tarihtir. Biz gördük ki değerli kardeşlerim, topyekün olunca, bir millet olma şuurunu harekete geçirince bu millete asla zeval getiremezler.
Önemli tarihi anlar muhakkak işaretlenmeli, anıtlarla ve eserlerle gelecek nesillere aktarılmalı. Tarih dediğimiz muhakkak bir hatırlamadır ve hatırlatmadır.
Açılışın ardından Oda Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Burkay, seksen bir ilde düzenlenen ortak basın açıklamasını okudu.
Ancak birlikte çalışırsak daha iyi bir geleceği inşa edebiliriz. Bizler ülkemiz ve milletimiz için şimdi daha büyük bir azimle çalışacak ve Türkiye'yi büyük hedeflerine taşıyacağız.